Merhabalar arkadaşlar, Favori Game'e hoş geldiniz. Ben Süleyman ve bugün yepyeni bir Minecraft Modlu Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsınız en son e, kule basmıştık. Hmm, bu bölümde bu bölümde arkadaşlar bilmiyorum ne yapacağım. Şu e, şunlara gideyim mi? Aynen onlara gideceğim bu bölüm. Bu bölüm. Şimdi oraya çıkmak için yarası olalım. Yarası çıkar çünkü. Şimdi o ne onu bilmiyorum. Uzaya gitme modu o. Onu biliyorum sadece. Uzaya gitme modu. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Oh, ne oldu lan? Ne oldu lan ha? Şöyle bir insana dönüşelim. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Allah'ım ya. Kıralım şöyle. Ya, Bismillah. Şimdi şunları bir kıralım. Bunlar ne? Hurşet. Zor kırılıyor. Çekirdek. Aa, çekirdeği aldık. Tam canım gitmiyor neyse de. Sıkışmışız buraya. Arkadaşlar bir dakika ayarlar. Şöyle olsun, tam olsun. Şunları kıralım. Olsa şimdi onu da kırarız. Lan uğraşamam ya. Abo neler var? Lapis lazuli. Lapis. Var abi sağ ol. Dünyanın madeni var burada. Çok güzel bir mod. İyi ki kurmuşum. Abo, bu ne lan? Şey bloğu. Lapis bloğu.
O lapis kaynıyor burası ya. Redstone da var burada. Diamond yok mu? Abi lapis lazuli, demir, başka bir şey yok ya. Ne redstone? Ya bir de kömür var. Dünyanın madeni var ya. Biz nereden girdik? Hani zümrüt var. Gidelim de zümrütleri alalım. Oo, zümrüt. Evet arkadaşlar. Şu anda madenleri az az olsa topluyorum. Lapisler çok. Bir sürü lapis var. Kömürümüz var. üç tane. Kazmayı attım. <laughs> altıncı bölüm herhalde bu arkadaşlar. Bir sürü moda girişim. Onları söyleyeyim. Yavaş yavaş modlara girişiyorum. Bu demir bloğu güzel. Lazuli, lapis. Mis mis. Şu yerdekileri toplayayım arkadaşlar. Sonra bir evimize gidelim. Şu şöyle. Kolum kaşından nasıl edeyim. Aziz Allah ezan okunuyor. on iki level oldum. Güzel. Top patladı arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir Fatiha okuyayım. Amin diyoruz. Allah kabul etsin. Hadi bakalım. Şimdi ses gelebilir, bizim ev iftar veriyor. Bizim evin karşısında bir belediye iftar veriyor. Bu videoyu izliyorsunuz, ellerinizi açın. Duyuyorsunuz ya da ben duyuyorum.
Boş ver. Light. Amin. Şimdi şu yukarıdaki zümrütleri alayım. Oo, yukarıda altın var. Şu altını da alayım gideyim. Şu demir altın. Altın gereksiz ya, boş ver altın. Çık abi. Abo. Akşam olmuş, eve gidelim. Abo. Ne haber gençler? Uyuyalım arkadaşlar. Evet, canım şey hayvanız. Uyu. Bir chest yapalım ya. Yani madenler falan. Dur, şu chest madenler olsun. Şöyle koy, şöyle koy, şöyle koy. Şöyle ısıtırız. İki tane koyacağım ben. Spider sesi var.
Şunları da normal taş yapalım. Buralar. Bu ne oğlum? Oğlum. Bu da şunları al. Uzay modu için. Hopa hopa. Hoppa. Bakalım şurada uzay moduna arkadaşlar. Sesim gidip gelmiş olur kötü. Aha, uzay modu bu. Aha. Uuu, lapis, stick. Yapalım abi bu. Bunu yapalım uzaya gitmek için. Ne gemi lan bu? Oha, uzay. Oha yatak, uzay yatağı. Hı. Bilmiyorum arkadaşlar. Bir kahramanlar odamıza girelim. Merhaba gençler. Güzelim setlerim. Şimdi şunları bir çıkartayım ben. Şunları özlemişim biraz, şunları yiyeyim. Evet arkadaşlar. E, bu bölüm bu kadar olsun. Bir sonraki Minecraft Mod Survival bölümünde dur. Dediğim gibi arkadaşlar bu bölüm bu kadar olsun. Ee, bir sonraki Minecraft Mod Survival bölümünde görüşmek üzere. Ee, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Evet. Görüşürüz.